Herkese merhabalar, ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Biz kadınlar özellikle her gün düşünürüz akşama ne yemek yapsam diye. Eğer evinizde üç patates, iki soğan, birazcık da tavuk göğsünüz varsa akşama tam bir tepsi dolusu harika fırın yemeğiniz hazırlıyorum ve sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle soğanlarımızı doğramakla başlayalım. Yapımı o kadar kolay ki. Biz şimdi şöyle çok küçük parçalar olmayacak şekilde böyle bu şekilde doğrayalım soğanlarımızı. Ve ben şimdi tepsimize şöyle bir yemek kaşığı zeytinyağımızdan alıyorum. Sizler dilediğiniz sıvı yağı kullanabilirsiniz. Tepsimizin her tarafını yağlayalım. Ve soğanlarımızı tepsimize alalım. Biz şimdi yemeğimizin tabanını oluşturuyoruz. Dediğim gibi hem lezzetli hem yapımı oldukça kolay ve sizleri hiç de yormayacak bir tariftir bugünkü sizlerle yapmış olduğum bu yemek. Patateslerimizi çok aşırı kalın olmayacak şekilde bu şekilde ben doğruyorum. Sizler dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ve şimdi bu patateslerimizi tepsimize alalım. Patateslerimizin üzerlerine şöyle birazcık tuz gezdirelim. Tuzunu içine alması gerekiyor çünkü patateslerimizin az bir şey, çok fazla değil. Ve şimdi artık tavuk göğüslerimize geldi sıra. Hemen bunları şimdi doğramaya geçelim. Ben bugün küp küp doğruyorum ama sizler dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Uzun şekilde doğrayabilirsiniz. Benim yaptığım gibi böyle bu şekilde küp küp de doğrayabilirsiniz. Daha küçük, daha büyük, bu tamamen size kalmış. Ve küp küp doğramış olduğumuz tavuklarımızı da patateslerimizin üzerine şöyle gelişigüzel yerleştirelim. Hemen sosunu hazırlayalım. iki yemek kaşığı dolusu ben kendi yapmış olduğum domates biber karışık salça kullanıyorum. Ve iki yemek kaşığı dolusu da yağımızdan alalım. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın, tam dolu olmamak şartıyla, artık bunu siz kendiniz ayarlarsınız damak tadınıza göre. Daha az veya daha çok. Ve ben biraz da kekik içine ufalıyorum. Yazın ben tarlada kurutmuştum. Ekip tarlada kurutuyorum. Çok iyi oluyor böyle. Her sene zaten kendiliğinden bitiyor bunlar. Bir kere bir ekseniz bir daha bir daha sürekli hep çıkıyor bunlar. Bu şekilde biraz da kekik ufaladıktan sonra ve üzerine şimdi bir su bardağı dolusu ben su alıyorum. Bir bakacağım. Eğer az gelirse tekrar üzerine ilave ederim.
Yarım bardak daha alacağım. Çünkü patatesler suyunu çekecektir pişerken. Yine pişerken de kontrol edeceğim. Siz de kontrol edin. Ve şimdi üzerlerine de şöyle domates dilimleri koyalım. Bu şekilde hazırladıktan sonra ben şimdi üzerine e, çeşmenin altına ıslatmış olduğum yağlı kağıdımızı tepsimizin üzerine tamamen kapatarak önceden ısıtmış olduğum iki yüz dereceli fırında pişirmek üzere fırına vereceğim. Tam otuz dakika bu şekilde pişireceğiz. Evet, otuz dakikanın sonunda tepsimizi fırınımızdan aldık. Of, vallahi süper görünüyor bu haliyle bile. Şimdi hemen şöyle domateslerimizin üzerlerine ben rendelemiş olduğum kaşar peynirlerimi alıyorum. Ve birazcık da şu aralarına şöyle pul biber gezdiriyorum. Ve şimdi tekrar tepsimizi fırınımıza veriyoruz ve on dakikada bu şekilde pişiriyoruz. Evet, yemeğimiz kırk dakikanın sonunda efsane görünüyor. Şöyle hatta göstereyim sizlere, yakından görün. Ve çok küçük bir dokunuşla hemen çok ince kıymış olduğum maydanozlarımı da şöyle domateslerimizin üzerine alıyorum. Şimdi ilk sıcaklığı çıksın, yemeğimizi sizlerle iç kısmında paylaşacağım. Bir ilk sıcaklığın çıkmasını bekliyorum. Hemen şöyle tabağımıza bir tane alayım. Suyuyla, patatesiyle, tavuğuyla muhteşem bir yemek yaptık bugün sizlerle hep beraber. Şöyle birazcık da hemen suyundan alayım tabağımıza. Şöyle suyuna da hafif şöyle ekmek banmalık. Of of of. Bizler ekmek banmadan pek kolay kolay karnımız doymaz. Ben şöyle bir keseyim. Patatesi gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Etimiz de öyle harika bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi dağılıyor. Çok güzel oldu. İnşallah bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine destek olursanız çok memnun olurum. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.